Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, rekor düşüş öngörüsüyle piyasalarda deprem etkisi yarattı. Geçer, Bitcoin'in önümüzdeki dönemde daha da düşebileceği uyarısında bulundu. Son zamanlarda geleceğin potansiyel yatırım aracı olarak görülen Bitcoin, rekor düşüşlerle gündeme gelmiş geliyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, önceden bu düşüşü tahmin ettiğini hatırlatarak piyasalarda deprem etkisi yaratacak haberleri verdi. Bitcoin, yükseliş trendine girmişti ve Ocak ayında spot Bitcoin ETF'lerin onaylanmasıyla birlikte 69 bin dolar rekor seviyelerini aşarak 73 bin dolara kadar çıkmıştı. Ancak son bir ay içinde %20'ye yakın bir değer kaybı yaşayarak 53 bin dolar seviyelerine geriledi. Bitcoin'deki bu düşüş piyasalarda dikkatle izleniyor. Bitcoin, halving dönemine girdiği son bir ayda beklenen yükselişi gerçekleştiremedi ve düşüş yaşadı. Having, Bitcoin yorum hızının yarıya indirilmesi anlamına gelirken, bu işaret maliyetlerin artması bekleniyor. Önde gelen birçok uzman, Bitcoin'in 100 bin dolar seviyelerine ulaşabileceği beklentisi içindeydi. Geçer, geçtiğimiz günlerde Bitcoin için 50 bin dolar seviyelerini öngörmüştü. Geçer, son yaşanan düşüşün ardından önemli uyarılarda bulundu ve piyasada büyük bir düşüşün işaretlerini verdi. Geçer, bir miktar daha geri çekilebilir. Aman ha dikkatli olun. Çok fazla elinizde mal tutmamaya çalışın. Satışlar artabilir. En makul yatırım, en ucuz şeye yapılan yatırımdır. Mesela Bitcoin 38 bin dolar seviyelerine kadar gerileyebilir. Teknik analize dayanarak söylüyorum, bu seviyelerde Bitcoin ucuzdur. Bu noktalardan alım yapılabilir ifadelerine yer verdi. Orta Doğu'da ateşkes ihtimali de İsrail-Lübnan çatışması ihtimali de var. Finansal analist İslam Memiş, Al Ain Türkçe'ye bu iki ihtimalde altının nasıl seyredeceğini anlattı. Gerilim durumunda altının rekor üzerine rekor kıracağını söyledi. Dünyada jeopolitik riskler bıçak sırtı. Orta Doğu'da ateşkesle gerilimin tırmanma ihtimali de oldukça yakın. Ukrayna Savaşı'nda da yeni gelişmeler var. Finansal analist İslam Memiş, Al Ain Türkçe'ye altının ihtimallere göre seyrini yorumladı. Ateşkesin ilan edilmesi durumunda altın fiyatlarının 2600 dolar seviyesine çekilebileceğini söyledi. Gerilimin tırmanması durumunda ise altının rekor üstüne rekor kıracağını dile getirdi. Orta Doğu'da ateşkese yakın olunduğuna dair haberler geliyor. Böyle bir ateşkes gerçekleşirse altın fiyatları nasıl etkilenir? Altın fiyatları üzerinde jeopolitik gerilimler önemli bir etken. Şu anda hem Kafkaslar'da hem Orta Doğu'da durum karışık. Küresel gerilimler son dönemde küresel piyasaları en diri tutan etkenlerin başında geliyor. Bir anlamda jeopolitik gerilimler veya savaş riski küresel finansın bel kemiğini oluşturuyor diyebiliriz. Orta Doğu'da son dönemde bir ateşkes ihtimalinin yüksek olduğu haberleri geliyor. Bir ateşkes olursa, tabi bu ateşkesin niteliği de önemli küresel piyasalarda emtia fiyatlarını baskılar ve fiyatların düşmesine neden olabilir.
Bunu 14 Nisan'da görmüştük. İran-İsrail gerilimi tırmanınca altın yükselmişti. Ortalık yatışıp tansiyon düşünce altın fiyatları da geriledi. Şimdi de böyle bir ateşkes haberi gelirse altının yükselişini frenleyebilir. Ancak şunu unutmamak lazım, altın fiyatlarında tek belirleyici jeopolitik riskler değil. Faiz ve enflasyon da ana belirleyiciler arasında. Yani ateşkes olursa altın fiyatlarını belirleyen 3 etkenden birinde bir değişim olmuş olacak. Diğer iki etken hala ortada duruyor olacak. Jeopolitik risklerin ortadan kalkması ne kadar bir fiyat düşüşüne neden olur? Piyasaların beklentileri hangi rakamlara revize edilir? Altın fiyatlarının yükselişini tetikleyen 3 etkenden birinin gittiğini düşünürsek, ons altında 3000 dolar olan beklentiler 2600 dolar seviyesine revize edilecektir. Gram altında 3500 lira beklentisi de 3000 lira civarına revize edilir. Orta Doğu'daki jeopolitik riskin düşmesinin böyle bir etkisi olabilir. Peki jeopolitik riskler düşmez aksine artarsa, örneğin İsrail-Lübnan çatışması yaşanırsa altında nasıl bir seyir beklemek lazım? Altın piyasası açısından bu hafta oldukça kritik. Belirleyici haber akışları takip edilecek. Örneğin NATO zirvesinde Ukrayna'nın NATO üyeliği oylanacak. Başka önemli veriler de bekleniyor. Bu ortamda bu hafta dalgalı bir seyir bekliyoruz. Eğer jeopolitik riskler açısından olumsuz haberler alırsak, örneğin İsrail-Lübnan gerilimi tırmanırsa, bu altın için rekorlar döneminin başlangıcı olur. Her ay rekorların yeniden kırıldığı bir seyir görürüz. Altın rekorları eze eze zirveleri test eder. Bu haftayı ikiye ayıracağız diyen İslam Memiş, haftanın önemli başlıklarının altın fiyatını nasıl etkileyeceğini aktardı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Başkanı Powell'dan gelecek değerlendirmelere dikkat çeken uzman, para piyasalarında yeni fiyatlamalara neden olacak gelişmeleri yorumladı. Altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri istihdam verilerinin ardından Cuma günü kazanımlarını yükseltti. Ons altın fiyatı geçen hafta %2,8 artışla 2392 dolara çıktı. Bu hafta da altını etkileyecek kritik gelişmeler yaşanacak. İslam Memiş Salı günkü Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları ile Perşembe günkü Amerika Birleşik Devletleri enflasyonuna dikkat çekti. Altının ons fiyatı bir süredir düşüş yaşayan gram altın fiyatını da yukarı çekti. Memiş, bu haftayı ikiye ayıracağız. Perşembeden önce perşembeden sonra diyerek altın yatırımcısını dikkatli olmaları konusunda uyardı. İslam Memiş TV 100'de yayınlanan altın fiyatları ne olur, Bitcoin tekrar yükselir mi başlıklı yazısında şu açıklamalarda bulundu. Ons altın fiyatı geçen hafta %2,8 artışla 2392 dolara çıktı. Bu hafta da altını etkileyecek kritik gelişmeler yaşanacak. İslam Memiş Salı günkü Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları ile Perşembe günkü Amerika Birleşik Devletleri enflasyonuna dikkat çekti. Altının ons fiyatı bir süredir düşüş yaşayan gram altın fiyatını da yukarı çekti. Memiş, bu haftayı ikiye ayıracağız. Perşembeden önce perşembeden sonra diyerek altın yatırımcısını dikkatli olmaları konusunda uyardı. İslam Memiş TV 100'de yayınlanan altın fiyatları ne olur, Bitcoin tekrar yükselir mi başlıklı yazısında şu açıklamalarda bulundu.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yükselişteki altın fiyatlarını değerlendirdi. İslam Memiş, ons altın ve gram altın için yılın geri kalanı için tahminlerini sıralarken, önümüzdeki ay için gram altındaki zirve beklentisini de açıkladı. Haber Global Ekonomisi Memiş şunları söyledi. Altında 1.5 ayın zirvesinde haftaya başladık. Gram altın 2511 lirada. Yükseliş devam ediyor. Bu hafta kritik bir hafta. Perşembe ve Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verilerini takip edeceğiz. Altın fiyatları için önemli açıklamalar. 2300-2350, gram altında 2450-2550 lira aralığını takip edeceğiz. Temmuz ayı geldi, çattı. Haziran ayında düşüşte olan altın Temmuz'da yükseliş dalgasına başladı. Bundan sonraki beklentimiz her ay yeni bir rekor tazelemesi. Haziranda 2420 lira 80, bugün itibariyle 2520 lirayı test etti gram altın. Önümüzdeki ay 2600 lira, yıl sonunda 3000-3500 lira beklentimiz var gram altında. Elinde altın bulunduranlar nakite ihtiyacı yoksa bozmak için acele etmemeli dedi. Finansal analist İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam verilerinin ardından altın ve gümüş yatırımcılarını uyardı. Memiş, sosyal medya platformu X üzerinden paylaştığı görüşlerinde, tarım dışı istihdam verilerinin iç piyasa üzerindeki etkilerini değerlendirdi. Memiş, yorumlarının yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek, Nisan ve Mayıs aylarındaki tarım dışı istihdam verilerinin revize edildiğini açıkladı. Nisan ayı tarım dışı istihdam artışı 165 binden 108 bine, Mayıs ayı için ise 272 binden 218 bine revize edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik oranı ise %4,1'e yükseldi. Piyasa beklentisi ise işsizlik oranının %4,0 seviyesinde sabit kalacağı yönündeydi. Çalışma Bürosu, özel sektörde istihdam artışının 136 bin, kamu istihdamında artışın ise 70 bin olduğunu duyurdu. Memiş'in değerlendirmeleri şu şekildeydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam Haziran ayında 206 bin kişi arttı. Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin medyan beklentisi 190 bin kişilik artış yönündeydi. Altın ve gümüş bu verilere sert tepki vermedi. Yükseliş cılız kaldı. Haftaya bir tur daha aşağı yapar mı kapanışta belli olur. Başka bir paylaşımında ise gram altın için şu ifadeleri kullandı. Gram altında Temmuz ayı itibariyle 2550 lira direncini takip edeceğim. Ağustos-Eylül aylarında ise 2700 3000 3500 aralığında yükseliş bekliyorum. Bu değerlendirmeler, yatırımcıların dikkat etmesi gereken önemli göstergeleri ve potansiyel riskleri vurgulamaktadır. Altın ve gümüş fiyatlarındaki dalgalanmalar, global ekonomik veriler ve jeopolitik gelişmeler doğrultusunda şekillenmeye devam ediyor.